yirmi dört Ocak bin dokuz yüz doksan üç günü Ankara'da büroda çalışırken gelmişti acı haber. Türkiye'de araştırmacı gazetecilik denince akla gelen tek isim öldürülmüştü. Hepimizin korkuyla beklediği facia olmuş, Uğur Mumcu'nun inatla üzerine gittiği devlet içinde yuvalanmış suç çeteleri arabasına koydukları bombayla onu susturmuştu. Koşarak evine gittiğimde parçalanmış bedeni hala dışarıda yerde karlar üstündeydi. yirmi dört yıl sonra devlet içinde yuvalanmış suç çetelerini ortaya koyan haberimden sonra Berlin'e yerleşmek zorunda kaldım. Yayıncılığa Almanya'dan devam etmek üzere Özgürüz'ü kurduğumda doğum günü olarak Uğur abinin öldürüldüğü günü seçtik. yirmi dört Ocağı. Sadece onu unutmadığımızı anlatmak için değil, mücadelesinin sürdüğünü de göstermek için. Özgürüz yirmi dört Ocak iki bin on yedide sürgündeki bir grup gazetecinin birlikteliği ve Almanya'nın araştırmacı gazetecilik girişimi Correctiv'in ortaklığıyla kuruldu. Amacımız Türkiye'de alanı giderek daraltılan gazeteciliğe özgür bir alan açmak, söylenemeyeni söylemekti. yirmi dört Ocak'ta kurulduk. yirmi yedi Ocak'ta daha yayına girmeden bir gün önce A K P hükümeti sitemize erişim yasağı getirdi. Bizden, sözümüzden çekindikleri belliydi. Sonraları defalarca tekrarlanacak bu yasakları her seferinde aştık. Web sitesi, Periskop, YouTube yayını gibi ses verebildiğimiz her yoldan seyircimize ulaştık. Dergiler, kitaplar yayınladık. Belgesel gösterimlerinde okurlarımızla buluştuk. altı Mart iki bin on dokuz tarihinden itibaren de Özgürüz Radyo'yla dinleyicilerimize seslenmeye başladık. Birkaç satıra sığan bu süreç hiç kolay yaşanmadı tabii. Yabancı bir ülkede tutunmaya çalışırken sürgün koşullarında, tehdit altında yasaklı bir yayını sürdürmek zorundaydık. Bu şartlarda yayına başlayan Özgürüz halen yedi gün yirmi dört saat yayın yapıyor. yirmi programımızdan altısı Apple Podcast'ın haber kategorisinde en çok dinlenen yüz program listesinde yer alıyor. Bu kısa sürede app'te yedi bin kullanıcıya, Spotify'da bir milyon dinleyiciye ulaşmanın, YouTube'da aylık bir milyon görüntülenmeyi aşmanın keyfini yaşıyoruz. Son olarak Z D F için hazırladığımız on beş Temmuz darbe girişimini işlediğimiz köprü belgeseli yirmi iki Ocak'ta yayınlandı. Hem Almanya'da hem Türkiye'de ilgi ve tartışma yarattı. Belgeseli izleyemediğinden yakınan izleyicilerimiz için bu hafta YouTube sitemizde bir gösterim daha yapacağız. Gösterimin gün ve saatini Özgürüz'ün mail zincirinden duyuracağız. Bu tür duyuruları ve günlük yorumlarımı paylaşmamız için mail adresinizi bize bildirmeyi unutmayın.
dört yılda geldiğimiz noktada imzası olan küçük ama cesur ekibimizdeki çalışma arkadaşlarıma ve bizi destekleyen siz dinleyici ve okurlarımıza teşekkür borçluyum. Yapılanlar dört yaşında bir yayın kuruluşu için az sayılmaz ama elbette bize yetmiyor. Bu yıl çok daha iddialı birkaç projenin hazırlığı içindeyiz. Türkiye'de söz söyleme alanı daraldıkça Özgürüz'ün daha gür ses vermesi şart. Bunu da yine sizin desteğinizle başaracağız. Özgürüz'e yapacağınız her küçük katkı size yeni haberler, programlar, belgeseller olarak dönecek. Nice yeni yaşlarda hep birlikte olmak ümidiyle.